Selamlar. Bugün right keep ve left keep ifadelerinden bahsedeceğim QlikView tarafında. Şöyle bir sample datamızın olduğunu düşünelim. Burada bölge isimleri, burada bölge I D'leri, bir de basit bir şekilde burada da yine I D'lerin olduğu rahat bir şekilde görebilmemiz için iki farklı tablomuz var. Şimdi ilk önce bunu QlikView'in içerisine yüklüyorum. Şöyle yeni bir sayfada. Buradan tablo dosyaları diyorum. Datamı seçiyorum. Sayfa birde bölge name'leri ve bölge I D'leri vardı. Bu tablomun adına region diyorum. İkinci tablo olarak da sayfa ikideki I D'lerin yer aldığı tabloyu yüklüyorum. Bu tablomun adı da table olsun. Şimdi normalde bunu kontrol R deyip yüklediğimde şöyle bir sonuç ortaya çıkar. bir, iki, üç, dört şeklinde region I D'ler dört tane çıkar. Ama bizim asıl tablomuzda üç tane I D var. Ama ikinci sayfa dört tane olduğu için ve iki alan birbiriyle region I D üzerinden bağlandığı için teknik olarak bize ikisini de gösterir. Ben ikinci sayfadakilerin gösterilmesini istemiyorsam, yani sadece birinci sayfada var olan I D'lerin gösterilmesini istiyorsam şöyle birleştirme yapabilirim. Tabii ki burada burası region I D olur. Buralara farklı bilgiler de ekleyebiliriz biz. Diyelim ki ekstra bilgiler var bu alanda. Aslında bu birleştirme işlemleri bundan dolayı yapılıyor. Bu kısma geldiğimde left keep dediğimde yani sol tarafı koruyacak şekilde sağdaki tabloyu kısıtlamış olur. Kontrol R dediğimde görmüş olduğunuz gibi sadece üç değeri bize bıraktı. Aynı durumun tam tersi de olabilir. Yani ben diyebilirim ki sağ tarafı koruyacak şekilde bu tabloyu şekillendir. Yani burada iki numaralı I D'miz var ama bu sayfada diyelim ki biz ikiyi kaldırdık. Yani bize bir, üç ve dörtlerin aslında I D'lerini, I D'lerine göre bölgeleri getirmesi gerekiyor. Bu sefer de buraya right keep dediğimde, kontrol R dediğimde şöyle bunu ilk önce kaydedelim. Görmüş olduğunuz gibi bir, üç, dört şeklinde bize datayı getirdi. Yani sadece sağ tarafta var olanları getirdi. Bunu bir tablo şeklinde gösterirsem ben dörtte herhangi bir bölge ismi olmadığı için dördü null getirecek ama sağ tarafa göre birleştirdiğim için sağ tarafta da iki numaralı I D'ye ait herhangi bir değer olmadığı için görmüş olduğunuz gibi burada iki numaralı değer var ama burada iki numaralı I D olmadığı için bu tablo iki şekilde, yani sağ tarafa göre e, sol taraftaki tabloyu göstermemiş olacak. Aslında right keep ve left keep ile birleştirme işlemleri yaparken bunlara dikkat ederek birleştirme işlemi yapabiliriz.